Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir edindiğim tecrübeyi paylaşmak istiyorum size. Kâra geçen hissemi daha çok kazanacağım mantığıyla bozmayıp beklediğim hisse dokuz gün içerisinde artı dört buçuk milyardan eksi iki milyara girdi. Yani toplam altı buçuk milyar değer kaybetti. Amacınız, videolarımda da söylüyorum, belli bir kendinize bir pay biçin. Alabileceğiniz bir tutar belirleyin. O tutarı alın ve çıkın. Şimdi altı buçuk milyar çok iyi bir para. Şu anda asgari ücrette çalışan bir işçinin nereden bakarsan iki buçuk aylık bir maaşı. E, borsa nereye gider? Bunu hiç kimse bilemez. Ama ayın e, yedisindeki dört buçuk milyar kar veren gördüğünüzde mesela Trabzonspor dört buçuk milyar kar veriyor. dört bin dört yüz seksen yedi lira kar veriyordu. Bugünkü hisseye bin dokuz yüz lira zarar veriyor. Yani bu demek oluyor ki her zaman hisse kazanmıyor. Her zaman iyiye gitmiyor. Tabii bu, bu Trabzonspor'un da şeysine sadece aldanmamak lazım. Tabii maçlar işte şampiyonluğa oynuyordu, kaybetti, işte kastan haberler iyi gelmedi falan. Bunlar etkisi oluyor. Ama diğer hisselerimde de yine kayboldu. Ayın yedisinden sonra bakın üç gün zaten düşmüş. yedi günde iki gün yükselmiş, beş gün düşmüş. Yani buradaki para kazanma mantığını e, kendiniz belirlemeniz lazım. E, benim mantığımda örnek veriyorum, on milyar yatırdığımda bunun bana getirisi e, haftalık ya da hissede bin liraysa bin lira yetiyorsa bana alıp çıkmak. Tabi insanoğlu her zaman daha yüksek, daha fazla kazanmak ister. İnsanoğlu her zaman açtır, gözü doymaz derler ya. Bu mantığa uyduk. Ben de şahsen uydum. dört buçuk milyar çok iyi para şu an. Kimse kimseye vermez bu parayı. Çalışsam bile üç, iki buçuk ayda alabileceğim asgari ücret parası. Ee, onun için bu yanılgıya benimle birlikte düşmeyin. Burada örnek veriyorum. Bu, bu investing programı. Buradaki insanların yazdığı yorumları da hiçbir şekilde aldanmayın. Burada adamın elindeki diyelim hisse vardır. Düşmemesi için çıkacak çıkacak sattım işte almıyor, alıyorum on bin lot aldım bilmem ne cartçurt. Bunlara kimseye inanmayın. Kendi fikrinizi, kendi araştırmanızı yaparak buradaki kazanç noktanızı belirleyerek e, yatırımınızı e, yapın derim ben size. Ama dediğim gibi kendinize bir barem belirleyin. Yani üç bin lira ya da günlük yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira bandı bana yetiyor derseniz yani alın, o artıya geçtiği an satın. Ha bu yükselecek, yükseldiğinde tabii insan pişman oluyor. Aa satmasaydım, ama düştüğünde insan seviniyor. Aa bak iyi ki bozdum, düştü. Alım fırsatı doğar. Her zaman e, alım fırsatı vardır arkadaşlar. Hiçbir zaman e, bu borsa, e, altın, dolar bitmez yani bu. En yüksek noktasına gelse de orada alım satım yapabilirsiniz.
Hani düşükten aldınız, güzel gidiyor, bozdunuz, düşmeyecek anlamına gelmez. Bozmadınız, devam ettiniz, çıkmayacak anlamına gelmez. Yani buradaki stratejinizi siz belirleyeceksiniz. Benim düştüğüm hataya düşmeyin. Tekrar söylüyorum, gördüğünüz üzere bu ayın yedisi e, portföyüm. Sabancı, Türk Hava Yolları ve Trabzonspor'un hissesi. Bakın dört bin dört yüz seksen yedi lira Trabzonspor veriyordu. bin dokuz yüz lira zarara girdi. Türk Hava Yolları topladı. Bakın Türk Hava Yolları'ndan iki yüz elli beş lira zarar ederken şu an beş lira kâra geçti. Yani topladı. Sabancı yüz elli altı lira zarar ederken yüz lirasını topladı. Yani bu düşecek, çıkacak ya da hiç düştü çıkmayacak anlamına gelmez. Sabır işidir bu borsa işi. Sabırlı olmanız gerekir. Dediğim gibi kimsenin düşünce tarzına uymayın. Kendi tarzınızı belirleyin. Kendi stratejinizi oluşturun ve bu doğrultuda borsada işleminizi yapın. Videoların devamı gelecek. Tecrübelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, e, aklınızda bir soru varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Herkese iyi satışlar, iyi kazançlar diliyorum.